Evet. Tekrar hoş geldiniz.
Podcast'imizi izledikten sonra podcast'imizi izleyin.
Karşınızda podcast çektik. Evet, arada maçı sekiz dakikada bulunca biz bir podcast çektik. Ee, onu da yükledik.
Bir podcast'imizi
Çok anlamlı derin konulardan konuştuk. Ee, buradan adı Ahmet olan tüm yayıncılara selam olsun.
yapma onu. <laughs> Adı Ahmet olan yayın şahsen ben
Buradan adı Ahmet olup e, neyse.
ben söyle ben söylüyorum. otuz bir Ekim yirmi dört saat altı otuz sekizden itibaren
Ya otuz bir Ekim değil kanka, orada ne anlatıyorsun ya?
otuz bir Ekim burada Perşembe mal.
Harbi mi?
Evet.
Oha amına ben bunu bilmiyorum.
Bu tarihten itibaren adı Ahmet olan yayında hepsini çok seviyorum.
Ya hepsini zaten çok seviyoruz da hani adı Ahmet olup hani beden kitle endeksi olarak e, tehlikeli durumda olan tüm yayıncılarımıza selam olsun ya.
Çok zayıflar yani. Aşırı zayıflar. Biraz kilo alın.
Evet evet adı Ahmet olan çok zayıf. Web tekno çalışanı bir tane tanıdığım var benim, Okay, ona selam olsun.
<laughs> Ben mi? Ben şahsen adı Ahmet olan bütün yayıncıları her gün günde dört beş saat izleyip not alıyorum.
Ben de adı Ahmet olan bir yayıncı izliyorum ama bence adı Ahmet olan aynı yayıncı izlemiyor.
Şey, V ile başlıyor benimki.
V ile mi başlıyor seninkinin?
<laughs>
Benimki H ile başlıyor. <laughs> Ve alt kişiliğini izliyorum.
Kim lan H ile?
Heum Rage işte amına kodum sana.
Aa. <laughs>
Ya deşifre olduk ya.
Benimki sen bir J de içeriyor olabilir.
Ben benimki içermiyor ya. Ben öyle insanları izlemiyorum. Ee, hangi ülkeyi seçeceğim ben ya? Salona ne yakışır?
Ne bileyim oğlum, görmüyorum. İkidir şunu soruyorum.
Silah mı Kyle mı kanka?
Sen Kyle.
Kyle ama çok güçlü zaten. Komik değil ki amına koyayım.
Ya olsun oğlum.
Ne yapıyor? Support temi alıyorum.
Al. Ben almam.
Tamam. Ben de almam. Tamam.
O mide gelsin. Böyle bir.
Kaplumbağa deden çünkü kanka kaybet.
Oğlum ben de oyun takılıyor bazen. Oluyor. <laughs>
Ya bu hiçbir şey alınmıyor dokuz yüz elli golda ya. Binle başlasak olur mu? Yasuo de gelsene. Neden?
Talon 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 bendim.
Talon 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 bendim.
Adeta benim.
Neden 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 de. Telif yiyeceğiz ya.
Harbi ya. Şeyden besyedibirden telif yiyeceğiz ama.
Harbi ya. Buradan adı Emirhan alınan tüm şarkıcılara da selam olsun.
<laughs> Ben gözüktüm az önce değil mi? Evet.
Değişim sadece mücadeleyle gelir.
Hop. Biz ne yapıyoruz kanka ya? Jungle'a yardım edilmiyor bu sezonda. Hadi. <laughs>
<laughs>
Yanlış tarafa flash attın kanka galiba.
Evet. Evet gerçekten bilerek yapmadım.
Selamünaleyküm.
Hey
Gerçek
Burada kimse yok.
Soraka, Malphite ultili Soraka.
yerini diyor.
on beşte Blitzcrank ultisi var. Ya hiçbirini almadım.
Support itemi niye almadın sen?
Rüzgarı.
Ne gerek var?
Fırtına da benim.
Sen support demini alıyor musun gerçekten normalde?
Bu dünyayı küle çevireceğim.
Oğlum çok güçlü ya, sen almıyor musun?
Kanka support değilim ben. Asla support olamam, haberin olsun.
Ha, Kyle, Kyle diyorum. Tavukta ne yapıyorsun?
Kayle ultisini basamadım kanka ya. Tüh.
Çok oldu biliyor musun? Ne yaptığını anlamadım.
Kaosun olmadığı bir evren
Ben de.
Çabuk gel de adamda Malphite ultisi var beni.
düşünemiyorum.
Ha. Sonra kadar niye Malphite ultisi? İlginç bir tercih olmuş. Ee, herkese bol şans.
Yapacaksın mı?
Geldim. Ha.
Sadece mahvolanlar gerçekten özgür.
Oynuyoruz mu? Hadi abi at bir şey. Oo skill asamıyorum. Hadi. Adam bana ulti at.
Ateşin hırsı.
Hoca kes artık. Bana niye Kyle ultisi atmadın?
Açıkçası hiç bakmadım bile. Ne yaptı?
Işığın gösterdiklerinden ötesini göremiyoruz.
Niye öyle diyorsun ki kanka? Yani ayıp değil mi? Anana ulti attı ya.
Anama mı ulti attı?
Yok kanka yapmadı öyle bir şey.
Kanka sen bana Kyle ultisi olsaydın ben ö- hem ölmeyecektim hem destek
Işık yenilecek. Kökünü ben kazıyacağım.
bana yazar ya. Alsın.
Çok da sikimdeydi kanka.
<laughs>
<laughs> Ya kusura bakma da ya. İbne yağ gibi akıyor mu? Ne demek bu?
Şiddetim zincirli.
İbne ya gibi bak. O sözü söyle. Aa, abi ben hiç uğraşamayacağım kanka. Ben şey yerse
Kem büyüyor.
Tutar mı? Oğlum Ramazan'da mıyız amına koyayım?
<laughs>
<laughs> İftar yersin ya.
o, o kelimeyi ihtar.
Evren kaos istiyor.
Niye? Ha şey.
Öfke, nefret,
F-word.
<laughs>
hepsi kaos.
<laughs> F-word. Fahriye.
Yardım istiyor. Allah alır.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Salak mısın? E'lere bak.
Oğlum hiç çok s- ha.
Duygularından güç al.
Jantlara bak.
Ahenk çözüldüğünde onun ta kendisi.
Kanka Yaşar bir sıkıntı ya. Bir kutusu almış bir de susturuyor. Skill atamıyorsun.
Bu yanında da Soraka'sı var amına. İnşallah yardım alır.
Biz başka bir yere mi gitsek ya? El mi koysak? Başka <laughs> konuda.
Olabilir. Midel mi koysak? Can.
Gel bir de el koyalım.
Kanka bence ilk ulti değiştirme gelene kadar bekleyelim bu lane'de. Değiştirme gelene çok gidelim.
Kanka terörist olmamız lazım. Hadi bir de gidelim.
Işık sizi kurtarmaz, fetheder.
Bu oyundan zevk almasın. Yok pardon.
Base'ini bozacaklar.
O sensin. O sen misin kanka? Sen zevk al oyundan.
Yapılması gerekenden asla.
E, dive yiyeceğiz. Bence dive'ı bekleyelim.
Ama adamda Blitzcrank'in pasifi de mi var? Kafama yıldırım iniyor.
Evet.
Ne alaka?
Dive'ı bekleyelim. Kayle ultisini bekle.
Ben atamayacağım galiba. İkisini öleceğiz. Hazır mısın?
Ateşin hırsı.
Abi şeyler geliyor arkamdan.
Evren
<laughs> Neye öldün oğlum?
Blitzcrank pasifine öldüm.
söndüremeyenler ateşlerde yanacak.
Kanka basılmıyor. F'ye basıyorum. Niye olmuyor?
Alt F yapsan kendi üstüne mi?
Ananı doğru. Aa, doğru. Ya hayatımda kaybı oynadım kanka. Nasıl bir challenge'dır ya. Zaten tepki veremiyorum hiçbir şeye. yetmiş yaşında biri oynasa bu hızda oynar büyük ihtimalle. <laughs> Bir de
Yakalar mısın? Öldürmen lazım onu.
adam bir bunu biliyor kanka.
Ne olduğumu biliyorum.
Sikeceğim bunu da ya. Kulemiz niye vurmuyor adam?
Kanka mid'e gitmiyor muyduk?
Ben eşi keseceğim kanka. Bana adam olmaz.
Hadi bir Q yok mu?
Abi.
Ben ulti atmış lan.
Bu dünya ikiye bölünmüş.
Ha. Tamam ben Child's'ın niye atamadığımı çözdüğüme göre artık atabilirim.
Öfkem büyüyor.
Çarpı var mı?
Arap bir X P geliyor mu bunda otomatik? Tamam geliyor.
İraden çatırdıyor.
Ben Riven'a bir ölsem mi ya? Canım da az. Bir de bir
Duygularından güç al.
Abi.
el koyayım. Ben şu mide bir text koyayım kanka.
Karanlığa sen de katıl.
Hayır. Koyamadım text. Beden istedim. Sıkıntı yok. Tüh ya. Kötü oldu. Anla ki kanka.
Değişim rüzgarı.
Bir dakika dur mide teksi koymuşum oğlum. Karmanın hayatını aldım işte. Daha büyük text mi var? Tamam sıkıntı yok.
Yaşamak, ıstırabı tatmaktır.
Yanlışlıkla ulti bastım. Okey.
Gel bakayım buraya. Ben kaçıyorum kanka, sana selamlar.
Düzen yanılmadan ibaret.
Güzel. Sen de aldın mı ki?
Aynen.
Ulti değişme geldi Beyzat.
Ben base'de yani ulti bastım yanlışlıkla. Ananı sikeyim.
Aa,
Mutlak hüküm ihlallerin ilki.
ölmeseydin lan.
Niye? Niye ölmeyeyim?
Ne avcısı aldın?
Blitzcrank.
<laughs> En
Karmaşaya
Q'sunu da alabiliyor muyuz
kötü ulti.
susadım.
Blitzcrank'in ya? O çok iyi olur.
Savaş hasretimi hiçbir şey dindiremez.
Gel gel. Bende Yone var. Yone Yasuo. Oh.
Tık. Hadi bay bay. <laughs> Engage'e bakın.
Yardım et.
Kanka yok bizde yardım. Bizde sadece giriş var, çıkış yok, haberin olsun ya aslan.
Ben de girdim çıkamadım ama.
Oo.
İlk çiğnenen senin kuralların olacak.
Benim giriş çok fenaydı ya. Bir de Q'yle çıktım. İnanılmaz bir play'di bence. Klip almalıyız.
Kaosu seçmek şey yok.
Base alalım.
Ez önemli. Adam ölüyor amına.
Kanka yapacak hiçbir şey yok biliyor musun?
<laughs> Adam ölüyor lan. Oo, o ne?
Keser miyiz?
Sen kana vaat ediyorsun.
Ha. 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 Oo.
Mesela yani mesela örnek veriyorum. Böyle bir.
Kanka on kere ölmüş. Dakika dokuz. Performansımız yine yerinde ya. Bro. Ben şimdi bu kafayla B N'ye geçer orada da intro.
Bunu ödeyecek.
Amına koyarlar adamı. Böyle. Siktir.
Aga ben biraz farm mı kassak yani?
Yok kanka. Ben şeyinkini alıyorum. Karmanızı. Sen de ilk başkasınınkini al. Parmağı al.
Düzen
<laughs>
Ma.
müttefik değil,
Tamam al tamam.
Al dedim.
kendine köle arıyor.
<laughs>
Ya yeter orospu çocuğu yan primi alıp durma ya.
Kaos istiyor.
Kanka totem atıp base'imi bozdum yanlışlıkla ya.
<laughs>
<laughs> Sarhoş gibiyim şu an.
Geldim geldim ona.
Ki gecenin kılıcı.
Kennen ultisi almış geri zekalı. Sana atmıyor Kennen ultisi burada haberin olsun.
Niye? Ya bu ne? Bu salak kuralları niye bilme, bilmeleri mi gerekiyor insanların?
Kennen'ın Kennen'ın sana pasifinden geliyor ya, pasifini almıyor ya.
Ha. Yanının stun'un nereden geldiğini ben ne bileyim.
İsyan
W'sünden geliyor lan.
Gerçi doğru, sadece ultiyle stun at.
Belki W'sünden geliyordur. Sanmıyorum.
Ama sadece ultiyle stun atmıyor doğru.
Sıra bende karma.
Hem büyüyor.
Yani karma farmlar bizim yani.
<laughs> Alayım kule tower gold'unu.
Ama insanlar bu modu fazla ciddiye alıyor. Normal map'te diye mi?
Evet. Genelde hep öyle olmaz mı? Urfu murfu ciddi.
Bunlar öldürdü kanka. Bir de Barbaros var. Adamdan saymıyorum. Ananı sikeyim.
Mesela şöyle bir şey olsa. Ya anladın mı?
Bir de böyle bir şey olsun.
Ya o olur kanka, adam çok güçlü.
Kanka kim kastırdı onu ya? Karma dört kere ölmüş salak intiliyor.
Mahvolmuştu bu ilde neydi lan bu hızlık gengin? Statik mi?
Yeniden
Hız kesen oğlum ne statiği anam.
Hız kesen ne alakalı?
Bayağı.
Evet.
Shield Bob hız kesen alıyorlar oğlum Yasuo'yu.
Mahvolmuş aldım ama.
Tam mahvolmuş alınca da bunu alıyorlar galiba. Bilmiyorum. Ya hız kesen var her türlü.
Karmaşanın yolunda yürüyorum.
Kraken bok gibi bir item zaten. Ben bunu bilmiyorum.
Değişim rüzgarı.
Ben bunu basar giderim.
Güç al.
Aga.
Kesin artık.
Ateşin hırsı.
Neden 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 derdim. Adamlar kulemizi aldı kanka, hadi oynasanız oynuyor. Hadi. Bari bunun C S'lerini alalım biraz.
Işığın gösterdiklerinden
Alma ne olur.
Oğlum bunda da alma ya.
ötesini göremiyoruz.
Alma alma.
Adam ne olur.
Üzüldüm amına koyayım. Üzüldüm kanka, alma. Gözünü seveyim alma.
<laughs> Almadım. Ama flash ulti attım neyime yani.
Üzüldüm lan. Ne olur ha.
Bir tane aldım ben.
Evren kaos istiyor.
Yedim lan.
Işık gölgeye
Oğlum biz ne kadar kötü adamlarız. <laughs>
Adam, adam yalvarıyor. Ben ulti atıyorum flash atıp. <laughs>
Riven on bir level olmuş.
Tamam.
Riven'ı kim durduracak?
Tam Teemo'yu da öldürdüm kanka. Hop kendimi de öldürdüm kanka.
Mecbur olduklarımdan pişmanlık duymam.
Riven'ı kim durduracak? Ben. Teemo.
Evet.
Hiçbir şey ebedi değil.
Abi.
Adam Jack'i niye büyük yazdı? Oo, oğlum Shen'de Ahri ultisi var. Ne kadar garip gözüküyor.
Ben ultimi değiştirmek istemiyorum. Ben Malphite olacağım. Malphite istek olmaya devam edeceğim.
Gerekenden asla pişman olma.
Bu arada her ultini değiştirdiğinde sana ekstra zırh, büyü direnci falan veriyor.
Hadi siktir git.
Kanunlar zayıfları bağlar.
Geldim.
Ben savaştım.
Çok hızlı kayıyorsun kardeşim aman. Oo hortuma bakalım.
Bir şey olmaz o.
Öfkem büyüyor.
Shen'in attığı flash çok işe yaradı. Teşekkürler Shen.
Ben değişimin ta kendisiyim.
Oğlum bizim yerimiz falan var. Bizim jungle çalışıyor.
Bu modda jungle da var.
Evet, çarp şeyle atılıyor. Otoyla. Son, ot, yani mesela dokuz canın altındaki son otoyu atman lazım.
Nasıl yani?
İlk otoyu pardon ama ne son otosu. Anladın mı?
Anlamadım. Sikim de çok umurumda değil.
Jungle mı oynuyorsun sana ne amına?
Kadın nereye gidiyor? Oo.
Ee, beni kesti ne oldu? Flash ultisi gitti.
<laughs> Benim kilo alış şeklim hakkında ne düşünüyorsun? Ben bir item alıp geleyim ya.
Öyle bir diyorsun ki sanki içeri bir su içip geleyim. <laughs>
<laughs> Ben, ben bir su içip geleyim ya. Onu iyi dedin ya.
Bittiğini zannetme.
Ben bir su da içeyim. Arkadaşlar su içmeyi unutmayın.
Evet.
Sağlıklı olun.
Drink water. Yani Amerika'dasın ya.
Sudan başka şeyler içmeyin ama.
Aman diyeyim.
Uyuşturucuya karşı.
Sen benim yaptığım komboyu kestin.
Ben senin ölüşünü kesiyorum. Oo.
İlave ödülümü gördün mü? Oy.
Hadi bay bay. <laughs> Ya, Antara basarsın öyle salak gibi.
Oo, evet.
Oğlum böyle o, o O B S açıkken oyun kasmıyor ya.
Bottan darius geliyor.
Kayıtta mıyım değil miyim anlamıyorum. Arada kontrol ediyorum. Çok garip hissediyorum.
Tamam.
Gel gel, bende LoL ultisi var.
Ha tamam o zaman.
Gölgelerin içinde karanlıktan saklanıyorlar.
Aha mid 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 mid.
Yaşasın ırkımız.
Evren kaos istiyor.
Bunu nasıl yedim? Ya üf, zorlayamayacağım.
Gel buna.
Ateşin hırsı. Kargaşa aramızda.
Ya neden ben mesela abi? Yani
Soraka'ya çok vurdum. Yani belki daha az vurdum. Oğlum ya kaybettik. Of ne yapacağız? Kaybettik. Çok kötü oldu. Niye kaybettik?
bu yüzden şey mi zannediyordun lan? Biz yirmi dokuz Ekim'deyiz falan mı zannediyordun? Öyle sordun ya.
Kanka biz de otuz Ekim'deyiz sanıyordum ben. Niye siz yirmi dokuz Ekim'desiniz sanıyorum?
Olduğumu biliyor.
Arada yedi saat fark yok mu oğlum?
Evet.
Ben inanmıyorum.
Ve geriden geliyoruz. Biz yüzüncü yılı yaşarken ya yüzüncü yılı. Amerika doksan dokuzuncu yılı.
Yani doksan dokuzuncu yılımı yaşıyoruz biz. Vay amına koyayım. Oğlum on beş Temmuz'u niye önceden söylemedi o zaman Amerika?
Kılıcım kararım.
Harbi amına.
Ayıp lan. Neyse belki onlar da bilmiyor. Ananın amı kanka adam beni sikti tecavüz etti.
Oğlum tek atıyor ya. Bizim Teemo vuruyor sadece. O da
Adam beni ara sokaktaki neyse.
dev kara paralar ama ben o değilim.
Ben ırkçı değilim oğlum. Paralarım kara. <laughs> Nasıl aynı?
<laughs> Eyvallah. Gereksiz bir line. Çabuk alması lazım.
Düzenin hakimiyeti gelip geçici.
Aldı.
Yani o zaman bir eş ultisi alayım mı? Buraya da
Baba ben o oyunu değiştirecek ultiyi aldım.
o Gromp'u vurdum kanka. Siktir.
<laughs>
<laughs> İkinciyi attım amına koyayım. Baronu nasıl aldık?
Drake var. Drake aldık. Drake de seviye.
Bu.
Dördüncü Drake'i aldık.
Drake alınca adam bu. Her ne varsa hep iki ulti mi atıyorsun?
Dördüncü, dördüncü Drake gitti. Gelsene şunlara.
Hayatımda gördüğüm en salak oyun modu oldu.
Geton! Öfkem büyüyor.
Oğlum ölmüyorlar. Aa, beni çekecekler şimdi.
Damage yok ki kanka. Hayır. Ananı s-
Kanka oyunda üç tane eş ultisi var şu an. Oğlum niye herkes Ahri ultisi var?
Ya bu ne salak bir oyun modu ya.
Işığın gösterdiklerinden ötesini göremiyoruz.
F F'i sen mi attın?
He? Ben F F atar mıyım? Ne bırakırım? Ben eş ultisi atarım.
Ateş fırtınası yaklaşıyor. Ben fırtınayım.
Aha. Tam Teemo herkesi kesti. Nasıl oldu?
Kanka Teemo iki tane kortuş ultisi arda arda attı.
Ha. Ya amına kadar beni görmeden <laughs> kesti.
Ahengin bağışlaması yoktur.
Oo.
Evren kaos istiyor. Ateşin hırsı. Değişim rüzgarı. Ateşin ışıktan korkmuyor.
Ya bana da bir Ahri ultisi falan iyi olur ya.
Öfkem
O da Malphite alırım ya.
küllerinden yeni bir evren doğuyor.
Hadi oğlum Baron falan olun. Hadi kazanalım.
<laughs> Hadi beyler yaparsınız.
Ben artık ben, ben daha ne yapayım bu takım? on üç kere ölmüşüm yani. Daha ne yapayım?
Evren kaos istiyor. Kaos dört bir yana uzanıyor.
Oo, çift ulti geldi.
Evet.
Işık beni zapt edemez. Asla boyun eğmeyeceğim.
At siktir, Shen'i kurtarın, Shen'i kurtarın.
Attım bir tane ulti peşinden.
Tamam.
Tık.
Gerçek güç dibe vurmaktan gelir.
Ben daha attım. otuz sonra.
Ah.
Evet. Neye vuralım? Yine almamız lazım. Çok önemli.
Kaos yangın gibi her yeri kasıp
Ya ölmüyor kanka. Sikeceğim tamam.
Soraka'yı ben siz kesemezsiniz. Ağrı'ya bir tek bende.
Ben o komboyu nasıl attım? yüz elli pingde onu da bilmiyorum ama attım.
Değişim rüzgarı.
Riven sikecek belamıza çıkalım.
Bunda niye ebedi var ama?
London build.
Savaşmak benim kaderim.
Kanka yarısını letal yarısını kritik kasmış adam bu yıl. <laughs>
London zaten
Ulan Londra değil bu. Bu şey- Başka bir yer burası.
Duygularından güç al.
Zeytinburnu olabilir.
Ahenge sarılırsan özgürlüğünü kaybedersin. Öfkem büyüyor. Duygularından güç al. Ben yalnız kendi yolumda yürürüm.
tam çift ulti.
Ölmüyor kanka adam.
Beni dizginleyemezsen yok ederim.
Oha.
Assassinlerin ne kadar güçlü olduğunu az önce gördüm değil mi? <laughs> Adama iki tane eşlik attım. Bir tane sonra her şeyi tanklattı. O dur dur.
<laughs>
Tek atan.
Kadardı. Çok kötü bir